Evet arkadaşlar, Matematik Diyarı'na hoş geldiniz. Bugün sizlere 5. sınıf konusunun ilk konusunu anlatacağım. Doğal sayılar konusu. Öncelikle birkaç temel kavramlar var. Onları bilmemiz gerekiyor. Rakam. Sayıları yazmak için kullanılan işaretlere rakam denir gençler. Rakamlar toplam 10 tanedir. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9'dur. Biz bütün sayıları bu rakamlardan oluştururuz. Matematiğin alfabesi de diyebiliriz. Nasıl Türkçenin alfabesi Türkçe öğrenebilmek için 29 harfi öğrenmek gerekiyorsa okuma yazmayı öğrenmek için, matematiği de öğrenmek için öncelikle en temel şartımız rakamları bilmemiz gerekiyor. Toplam 10 tanedir. Daha sonra da sayma sayıları. Nesneleri sayarken kullandığımız sayılardır. Biz nesneleri sayarken birden başlarız. 1, 2, 3, 4 diyerekten devam eder sonsuza kadar gibi sayılara denir. Sayma sayıları birden başlar. Doğal sayılar sayma sayılar kümesinde 0 sayısı eklenirse sayma sayının içerisine 0'ı da eklediğimizde o kümeye doğal sayılar kümesi denir. Sıfırdan başlar ve sonsuza kadar devam eder doğal sayılarda. Şimdi esas kendi 5. sınıf konumuza geçelim. Bölük. Her üçlü basamak grubuna bölük denir arkadaşlar. Basamak değeri bir rakamın bulunduğu basamağa göre aldığı değere basamak değeri denir. Sayı değeri bir rakamın bulunduğu basamağı dikkate almadığı halde değere sayı değeri denir. Örnek verelim. Örneğin bu sayımız bölük olabilmesi için üçerli gruplara ayıracağız. Üçerli gruplara ayırabilmek için sağdan başlayacağız. Üçerli gruplara ayırıyoruz. En sondaki grup 2 de olabilir, 1 de olabilir. En fazla 3. 3 varsa 3'ünü alıyoruz. 3'ü yoksa 3'ten aşağı 2 basamak da olabilir. Tek basamaklı da olabilir. En son grup. Buralara bölük deniyor gençler. Bölük. Bunların da isimleri var. Birazdan geçeceğim zaten bölüklere. Basamak değeri buradaki mesela iki sayının basamak değerini soruyorlarsa 2'nin basamaktaki değeri, yani bunlar hangi basamak olduğunu öğreneceğiz. 2 ile çarptığımızda basamak değeri oluşacak, ortaya çıkacak. Sayı değeri ise kendisi, yani 2 değeri aynı zamanda sayı değeri olacak. Bir sonraki sayfaya geçelim gençler. Doğal sayıların okunuşu. Sayılar soldan sağa doğru okunur.
Doğal sayılar okunurken bölükler kullanılır. Bölüklerdeki her sayı okunur. Sonuna bölük adı getirilir. Örneğin bu sayının okunuşunu öğrenelim. Şimdi arkadaşlar sağdan üçerli gruplara ayırdık. Sağdan başladık üçerli gruplara. İlk üçlü grubumuzun ismi birler bölüğü. İkinci grubumuzun ismi binler bölüğü. Üçüncü grubumuzun ismi milyonlar. Milyonlar bölüğü. Şimdi soldan başlanıyor. Soldaki gruptan başlanıyor okumak için. Soldaki grubun yani bölüğün içindeki sayı okunur. 789. Sonra bölüğün ismi okunur. Milyon. Milyonlar bölüğü olduğu için milyon. 534. 534. Bölüğün ismi okunur. 1000. 500. Bir sonraki bölük 562. 562. En son bölüğün ismi birler bölüğü olduğu için en son bölükteki sayıyı okuduktan sonra 1 demiyoruz. Bu şekilde okuma işlemi bitirmiş oluyor. 789 milyon 534 bin 562. Bir sonraki özelliğimiz bölükler kendi basamak grubundaki en küçük basamakta isimlendirilir. Doğal sayılar okunurken en büyük bölükten başlanarak bölükteki sayı okunur ve bulunduğu bölüğün adı söylenir. Bir sonraki sayfaya geçelim. Örneklerimizi de yapacağız birazdan. Birler bölümündeki sayı okunduktan sonra bölük adı söylenmez. Bir önce sayfada söylemiştim. Bölüklerdeki söylenmeyen basamaklara sıfır rakamı konulur. Birler bölüğünün adı sayının sonuna getirilmez. Bu ifadenin aynısı ikisi. Buradaki örneklere bakalım. Aşağıdaki verilen sayıların okunuşlarını yazalım. Hemen üçerli gruplara ayırıyoruz. İlk soldaki gruptan başlıyoruz. 5. O bölüğün ismi milyon olduğu için 5 milyon 124. Sonra o bölümün ismi 1000 olduğu için 1000 6 685 5 milyon 124 bin 685 bu şekilde yazıyoruz. Hemen buraya geçelim. Bura birler bölüğüydü. Bura binler bölüğü. Burası da milyonlar bölüğü.
Hemen soldan başlıyoruz. Soldaki bölüğün içindeki sayıyı okuyoruz. 456 bölüğün ismini okuyoruz. Milyon. 879 bin. Burada sadece 3 olduğu için 3 diyoruz. Ve bölüm ismini söylemiyoruz. Birler bölümünde isim söylenmiyor, bölüm ismi. Buraya geldim. Yine üçerli gruba sağdan başlayarak ayırıyorum. En sondaki kaç basamak kalırsa 2 de kalabilir, 1 de kalabilir, 3 de olabilir. İsimlerini biliyoruz artık. Birler bölüğü, binler bölüğü, milyonlar bölüğü. Milyonlar bölüğündeki içindeki sayıyı okuyalım. 1 milyon 2 bin 505. Buraya geçtim. Üçerli gruplara ayırıyorum sağdan başlayarak. İsimlerini yazıyorum. Birler, binler, milyonlar. Milyonlar bölümünün içindeki soldan okumaya soldan başlanır her zaman. Milyonlar bölümündeki içindeki sayıyı okuyorum. 3 ismini okuyorum. Milyon. 3 bin 30. 3 milyon 3 bin 30. Bu şekilde okunuşları öğreniyoruz. Evet arkadaşlar, bir sonraki sayıda bir sorumuz var. Hemen bakalım. Çeşitli cerrahi müdahaleler için ülkemizde Kızılay Kurumu tarafından düzenli olarak kan alınmaktadır. Kızılay'a 2017 yılında bu kadar, burada bir sayı var, ünite kan bağışı yapılmıştır. Bu sayının okunuşu aşağıdakilerden hangisidir? Evet gençler, üçerli gruba sağdan başladım. En sondaki bölüğün ismi milyonlardı. Binler, birler. 2 milyon. 2 milyonla başlayacak çocuklar. 2 milyon, 2 milyon. Bu yanlış. 2 milyon, bu da doğru. Bir sonraki bölük 380 bin. 380 bin. 387 yazmış. Bu yanlış. Bu zaten yanlıştı. 380 bin. Bu doğru. 798. 798. 798. Şimdi tekrar ediyoruz. Bakalım. 2 milyon 380 bin 380 bin 798 798. İki şık burada aynı oluyor. Ama burada milyar yazıyormuş. Bakın gençler, milyar değildir bu. Milyonlar bölü, milyarlar bölü bir sonraki bölük. O yüzden bunu da eliyoruz. Bunu zaten elemiştik. Bunu zaten elemiştik. A şıkkımız doğru olmuş oluyor. Tekrar edelim sayımızı. 2 milyon 380 bin 798. Bu şekilde bu soruyu da çözmüş bulunuyoruz arkadaşlar. Evet, bir sonraki sayfaya geçelim. Bir sayıda bulunan rakamlardan her birine o sayının basamağı denir. Çocuklar, basamağı.
Basamağı denir. 480 sayısındaki 4, 8, 0 rakamların bulunduğu yerlere basamak denir. Yani bu bir basamak, bu bir basamak, burada bir basamak. Bunların da isimleri var. Üçlüsüne bölük deniyordu. İlkine birler, ikincisine binler, üçüncüsüne milyonlar bölüğü deniyordu. Buradaki basamakların da isimleri var. Birazdan onları da öğreteceğim. Basamak tablosu. Bir sayıdaki rakamların bulundukları basamaklarından dolayı aldıkları değerleri gösteren tabloya basamak tablosu denir. Arka sayfada bir örneği var, orada göreceğiz. Bir doğal sayının rakamlarının basamak değerlerinin toplamı sayının kendisine eşittir. Burada arkadaşlar çok önemli. Bir doğal sayının rakamlarının basamak değerlerinin toplamı sayının kendisine eşittir. Birazdan örneğine geçeceğiz. Evet gençler, bakalım bu sayının basamak tablosunu gösterelim. Şimdi gençler üçerli gruplara ayırdık. Üçerli gruplara ayırdık sağdan başlayarak. İlk grubumuzun ismi birler bölüğüydü. İkincisi binler, üçüncüsü milyonlar. Buraya kadar biliyoruz zaten. Yeni bir şey öğreniyoruz. Bu sağdan başlayarak tabii. Yine ilk basamağı birler basamağıdır ismi. İkinci basamağı onlar basamağıdır. Üçüncü basamağı yüzler basamağıdır. Bu basamak, dördüncü basamak binler basamağı. Artık binler bölümüne geçtiğimiz için artık binler kelimesini burada göreceğiz. Binler basamağı, on binler basamağı, yüz binler basamağı. Bir sonraki bölükte basamakta milyonlar bölüğü olduğu için burada da milyonları göreceğiz. Milyonlar basamağı, 10 milyonlar basamağı, 100 milyonlar basamağı. Bu şekilde basamak adlarını öğrenelim gençler. Şimdi geldik. Sayımız basamaklıdır. Kaç basamaklıdır? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Sayımız 9 basamaklıdır. Bölükten oluşmuştur. Kaç tane bölükten oluşmuştur? 1, 2, 3. 3 bölükten oluşmuştur. Birler bölüğünde, birler bölüğünde. Birler bölüğünde hangi sayı var? 782. Binler bölüğü. Binler bölüğü burası. Kaç sayı var? 253. Milyonlar bölüğü. Milyonlar bölüğünde hangi sayılar var? 0, 40 yani 40. Okunuşu hemen 40 milyon 253 bin 253 bin 782 782. Evet arkadaşlar, bu soruyu da çözdükten sonra bir sonraki sayfaya geçiyoruz. Sayısındaki rakamların basamak değerlerini bulalım. İşte bu tablo basamak tablosudur gençler arkadaşlar. Şimdi basamağı. Buranın ismi neydi? İlk basamak birler. Birler basamağı. Bir ikincisi onlar basamağı. Şimdi birler basamağı olduğu için buradaki sayımız 5'ti. 1 ile çarpıyoruz. Basamak değerini buluyoruz. 5. Onlar basamağı olduğu için buradaki 3 sayısını 10 ile çarpıyoruz. Basamak değerini buluyoruz. 30.
Buradaki bir sayısı, burada birler basamağı, onlar basamağı, yüzler basamağı. Yüzler basamağı olduğu için buradaki sayıyı 100 ile çarpıyoruz. 100. Burası binler basamağı. Buradaki sayıyı yani 8'i binler basamağı olduğu için 1000 ile çarpıyoruz. 8000. Burası 10 binler basamağı. Burada da 6 sayımız var. 6'yı 10.000 ile çarpıyoruz basamak değerini bulabilmek için. O da 60.000 ediyor. Burası 100.000 birler basamağı, binler basamağı, 10 binler basamağı, 100 binler basamağı, 100 binler basamağı. Burada hangi sayımız var? 4'ümüz var. 4'ü 100 binle çarpıyoruz. 400 bin eder. Burası binler, 10 binler, 100 binler. Binler bölümünü bitirdik. Bir sonraki bölük milyonlardı. Milyonlar, milyonlar basamağı, 10 milyonlar basamağı, 100 milyonlar basamağı şeklinde gidiyor. Bir tane basamak olduğu için milyonlar bölümünde sadece milyonlar basamağı deniyor. Buradaki sayıyı da 2'yi, burada 2 olduğu için buradaki 2'yi 1 milyonla çarpıyoruz. Ediyor bize 2 milyon. Şimdi bunu alt alta buradaki sayıları topladığımızda bu sayının aynısını elde ederiz. Elde etmediysek bir yanlışlık vardır işlemlerde. Burada topladığımızda 2.468.135 sayısını elde ederiz. Basamak değerlerinin toplamı sayının kendisini verir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir sonraki sayfaya geçtik. Basamak değeri en az olan rakam 2'dir. Yani burada bir sorumuz var. Önce soruyu okuyalım. Biliyorsunuz soru çözerken soru kökünü en önce okumamız gereken soru köküdür. Sayısı için yukarıdaki verilen ifadelerden kaç tanesi doğrudur? Basamak değeri en az olan rakam 2'dir. Basamak değeri. Basamak değeri derken burada bu basamağın değeri 3'tür. Diğeri 20'dir. Diğeri 600'dür. Diğeri 5000'dir. En düşük burada 3 olmuş oluyor. Yani yanlış bir ifade. 4 bölükten oluşmuştur. Üçerli gruba ayırırsak 3 bölükten olduğumuzu görüyoruz. Bu bir yanlış ifade. 9 milyon 845 bin 623 diye okunur. Evet arkadaşlar, doğru bir ifade. 7 basamaklı bir sayıdır. Sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 bir basamak doğru. Binler bölüğünde 845 sayısı vardır. 845 sayısı. Evet, binler bölüğünde 845 sayısı vardır. Bu ifade de doğru. Toplam 3 tane, kaç tanesi doğrudur? 3 tane ifade doğru olduğu için cevabımız B şıkkı olacaktır.
Evet arkadaşlar, dersimiz burada bitmiştir. Bir sonraki dersimizde doğal sayılarla toplama ve çıkarma işlemine geçeceğim. Hepinize iyi çalışmalar.